Hoş geldin bakalım evimize.
Hoş bulduk.
Aa, Rafet, Saniye. Sizin ne işiniz var evde?
Aa, aşk olsun ama yani böyle bir fıstık evimize teşrif edecek, biz gelmeyecek miyiz babacığım?
Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Ben de sıkılıyordum biliyor musun? İyi ki geldin.
Ne yapayım? Koskoca adam olmuşsun. Ne yapayım ben senin sıkıntına. Siz annemin, yani Suna'nın kardeşleri misiniz?
Evet. Ben ablasıyım. O da en büyüğümüz. Rafet abi. Biz sana söyleyememiştik.
Nereden başlayalım istersin? Gerçi sen bahçeyi daha önce gördün. İstersen evi gezdirelim sana.
Olur.
Gel bakalım tut elimi. Koş koş koş. Merdivene dikkat. Yavaş. Dur yavaş.
Beğendim. Güzelmiş. Bu Suna mı?
Evet. Senin yaşlarındaydı o zaman.
Çok tatlıymış. Rafet abi, peki sen böyle hep uzun muydun?
Evet uzundum. Hatta lakabım çocukken Sırık Rafet.
Peki siz Suna'ya başka bir isim takar mıydınız?
Aa, bizim hayatımız lakap takmakla geçiyordu.
Ben mesela keçi derdim.
Neden?
Çok inatçıydı çünkü. Hiç lafımı dinlemezdi.
Şevket amca, peki sen ne derdin?
Ben şekerparem derdim.
Şekerpare ne?
Çok lezzetli bir tatlı. Yedikçe yiyesi gelir insanın. Suna'nın odasını görmek ister misin?
Olur.
Gel bakalım, gel. Hı. Hop, geç bakalım.
Ha, bu ona verdiğim ilk resim.
Evet. Onların hepsini sen çizdin zaten. Hepsi senin resimlerin.
Suna seninle ilgili her şeyi saklıyor. Bak burada da var.
Aa, bu çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Getir bileğini.
Oo, Kayra çok yakıştı bu sana.
Ama Suna'ya sormadan almamalıyım.
O nasıl laf? Aşk olsun ya. Suna'ya sorsan elinde olsa sana dünyaları verir biliyor musun? Bir bilekliğin lafı mı olur?
O üzülmüş müdür bana onu kızınca? Git deyince.
Üzülmez olur mu? İçi parçalandı. O kadar çok seviyor ki seni o. Vallahi her gece seni anlattı bize böyle uzun uzun seni anlattı.
Bu bebeğin adı ne?
Pervin bebek.
Pervin mi? Ama bu çok eski.
Hı.
Evet. Ben sana sonra onun hikayesini anlatırım, tamam?
Tamam.
Çok güzel bir fikrim var. Müthiş limonata yaptım. Çok güzel mamalar var. Bahçedeki masada bizi bekliyor. Bence gidip onlardan yemeye başlayalım. Biz de sana bu bebeğin hikayesini anlatalım. Ne dersin Kayra?
Olur. Zaten çok acıkmıştım.
Oy kıyamam sana prenses. Seni yerim prensesim benim. Gel.
Neyse şimdi bu Suna şu ağaca çıkmış inemiyor tamam mı? Bağırıyor buradan ben nasıl ineceğim, nasıl ineceğim diye.
Kaç yaşında?
İşte senden 2-3 yaş küçük galiba. Ama biz de küçüğüz. Babam da evde yok. Bir şey yapamıyoruz. Sonradan benim aklıma geldi. Bir filmde görmüştüm. Böyle yüksek bir binadan bir adam inemiyor. Böyle aşağı bir branda geriyorlar. Atlıyor adam bir şey olmuyor. Benim aklıma bu geldi. Dedim Saniye biz bunu yapalım. <laughs> Gittik içeriden bir tane çarşaf aldık geldik tamam mı? Karşılıklı geçtik gerdik. Buna atla diyorum atlamıyor. Atla diyorum atlamıyor. En son bir kızdım buna. Atla kız dedim. Atladı bu. Ama işte biz çarşafı biraz fazla germişiz. Olduğu gibi çarşaftan sekti. Kafa üstü betona düştü. Buradan buraya 5 dikiş.
Ay yazık, çok acımıştır canı.
Acımıştır tabii. Ama işte babam olanları öğrenince benim daha çok canım acıdı.
Hak etmiştin ama Rafet.
Bu bebeğin hikayesi ne?
Pervin bebek.
Suna da küçükken senin gibi annesiz büyüdü. Hani baban sana nasıl böyle teselli olsun diye mektuplar yazıyordu ya. İşte ben de Suna'ya annem bu bebeğe çok benziyordu demiştim. O da adını Pervin koydu. Sonra da değil mi, liseye gidene kadar filan o bebeği yanından ayırmadı. Hep onunla yattı.
Çok benziyormuş Suna'ya.
Benziyorsunuz tabii. Benzemez olur musunuz? E zaten sen Suna'yı ilk gördüğün gün ona koşup böyle anneciğim diye sarıldığında o sana o yüzden söyleyememiş ben senin annen değilim diye. Ondan hep.
Biliyor musunuz? Ben bugün okula gitmedim ama okulda yapacağım gösteriyi size göstereyim mi?
Çok isteriz.
Kesinlikle.
O zaman önden ben bir sunum yapayım. Karşınızda Kayra Yılmaz.
Bravo! Bravo Kayra, bravo!
Ay burasını hep unutuyorum işte.
Ben hatırlatabilir miyim balarım? Böyle yapıyorduk.
Bravo. Bravo. Bravo.
Tabii, sahnede daha güzel oluyor.
İstersen hala vaktimiz var, yetişebiliriz.
Bilmem ki, çok dalga geçtiler benimle.
Bir tanem, bazen moralimiz bozulabilir. Ama burada senin ne istediğin önemli. Dalga geçecekler diye hep korkacak mısın? Yoksa hiç kimseye aldırmadan gidip dans mı edeceksin? Yani bence dans etmek çok eğlenceli.
Ve bence de Suna haklı. Ben diyorum ki eğer sen çok istiyorsan bu işi, bence biz ekip olarak seni hazırlarız, yetiştiririz ha? Ne dersin?
Yapalım be Kayra. Bak küçükken benle de çok dalga geçiyorlardı biliyor musun? Gidelim onlara günlerini gösterelim be.
Dur bir oğlum Rafet, bir dur, çocuk bir karar versin.
Gidelim.
İşte bu.
Ama Rafet abi ve Saniye abla da gelsin.
Geliriz tabii.
Hayatta kaçırmam.
O zaman ben Hayri'yi arıyorum, kostümleri getirsin.
Hadi.
Şevket amca, sen gelmiyor musun?
Kayracığım benim gidip kahveyi açmam lazım artık. Ama sana çok bol şans diliyorum, tamam mı? Hı. Yine gel, tamam mı?
Pervin'e iyi bak.
Merak etme. Al bakalım çantanı.
Teşekkürler.
Hadi hoşça kal.
Gidelim.
Gel bakalım. Gel, gel ablasının kuzusu. Aa ben çantamı almadım ki. Dur siz gidin. Geliyorum ben çantamı alıp.
Tamam ben de arabayı alayım, burada bekleyin siz.
Alo Nejat.
Suna sizin evdesiniz değil mi? Yanınıza geliyorum.
Toplantılarım vardı.
Boş ver şimdi toplantıları. Yanınızda olmak istiyorum.
Biz Kayra ile okula gidiyoruz. Gösteriye katılmak istiyormuş. Ben de prova bile yaptı biliyor musun?
Gerçekten mi? Tamam o zaman okula geliyorum hemen.
Tamam görüşürüz. Gel bakalım.